Ordu'da bir olaya giderken direksiyon başında fenalaşarak hayatını kaybeden polis memuru kırk bir yaşındaki TUNCAY YILMAZ'IN cenazesi Ordu İl Emniyet Müdürlüğü önünde düzenlenen resmi törenle memleketi Tokat'ın Niksar ilçesine gönderildi.
Şehidimiz bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Tokat ili Niksar ilçesinde dünyaya gelmiştir. İlk ve orta öğrenimini tamamladıktan sonra bin dokuz yüz doksan iki yılında İstanbul Şükrü Balcı Polis Okulu'nda eğitime başlayıp bin dokuz yüz doksan üç yılında eğitimini başarıyla tamamlayarak Bursa iline polis memuru olarak atanmıştır.
Kesin ölüm sebebinin tespiti için Trabzon Adli Tıp Kurumu'na gönderilen polis memurunun cenazesi Türk bayrağına sarılı olarak Ordu İl Emniyet Müdürlüğü önüne getirildi. Şehidin eşi Satiye Yılmaz ve iki çocuğu da şehit babalarının meslektaşlarının eşliğinde tören alanına geldi. Cenaze törenine Ordu Valisi Orhan Düzgün, Garnizon Komutanı Albay İsmail Güzey, Belediye Başkanı Seyit Torun, İl Emniyet Müdürü Hakan Kırmacı, Ordu Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Recep Aydın'la polisin mesai arkadaşları, ailesi ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Hakkınızı helal ettiniz mi? Rabbim rahmet eylesin, yakınlarına sabrı cemil ihsan eylesin. Amin.
Törende polis memurunun eşi ve çocukları gözyaşlarını tutamadı.
Ya Rabbi, okuyacağımız ve okuduğumuz surelerden hasıl olan sevabı.
Polis memuru TUNCAY YILMAZ'IN cenazesi törenin ardından Tokat'ın Niksar ilçesine gönderildi. Şehidin cenazesi yarın Niksar'a bağlı Keşfi Camii'nde öğleyin kılınacak cenaze namazının ardından Umurlu köyünde toprağa verilecek.
Arabaya getirelim. Şey mi?